Merhaba güzel insanlar. iki bin yirmi dört kırk beşinci hafta üçüncü işlem günü yükselen hisse senetlerine bakalım. altı on bir tarihli Akol ile başlamış, yüzde onla başlamış. Hisselerimiz yüzde beş ile bitmiş T S K B. Akol ne yapmış bakalım. Amerikan piyasaları da çok güzel. Daha sonra bunlara da değiniriz. Günlük grafiğinde alçalan trend, düşüş trendi kırdı mı kırmadı mı? Tabi buradan tepki yükselişleri verebiliyor. Burada da verdiği gibi ama eğimi aşağı olduğu için uzak durmaya çalışıyoruz. Yoksa on beş dakikalık bir saatlik grafiklerde de para kazanmak isteyebilirsiniz. Yine buraları bu destek belleyecek mi bakalım. Evet, günlük olarak şu an takipte kalacağız. Backup. Backup beş on birde de yüzde dokuz yapmış. Bir kuvvetli çıkış var. Evet, ne yapmış mesela? Yatay kanalda kırk beş derecelik kabaca kırk beş derece açıyla yükseldikten sonra aşağı vermişler. Şunu da şöyle bir koyalım. Belki ileride lazım olur. Peki niye buradan döndürmüşler? Buradaki bir çanağın ucunu bellemişler. O yüzden buradan döndürmüşler. Şimdilik bu yükseltinin, evet, buradan şimdi ne yapacak deyip döndürecekler mi yoksa yukarı mı çıkacak? Ama mühim olan kuvvetli bir alış mevcut. Değerlendirmek isteyenlere siyah ortalamayı, bordo ortalamayı yukarı doğru kesmiş. Fiyat da yukarıda. Aracı kurumunuza danışıp değerlendirebilirsiniz. Migros'a bakalım. Evet, günlük olarak beş yüz seksenden dört yüze doğru çakmışlar. Helal olsun diyelim. Ne diyelim? Peki durdu mu? Düşüş.
Evet, şurası bize sanki en azından küçük küçük alımlar yapılabilir. Düşse nereye düşecek yine şuraya kadar. Hani dibin dibi yoktur felsefesiyle üç yüz yirmi ikiye çakabilirler. Nereden? Bunu altı yüzde altı yüzün yarısı üç yüz buraya kadar verir isterse. Ama en azından altı yüz liradan almamış olacaksın da dört yüz liralardan üç yüze düşse küçük küçük alımlarla geleceğe yatırım. Anadolu Efes. Evet. Bu amca da burada bir dip yapar mı? İsteyene. Evet, diğerine bakalım. Emek Elektrik. Güzel bir parabol çizmiş bu amca. iki bin yirmi üçte üç liradan yirmi bir liraya. Şimdi onun düzeltmesini yapmış. Peki düzeltme bitti mi bitmedi mi? Milyon dolarlık soru. Dipleri geçmek isteyecek mi buradaki? Dolar bazlı bir bakalım. Evet, aslında tepesi iki dolar. Ne zaman görmüş? iki binde görmüş. Bakın burada bile matematik çalışmış yani. Matematikçiler iş başında. Anladık mı? Niye buradan döndüğünü? iki bin yirmi üç Ekim'de. Burası direnç olmuş çünkü. Peki burası bize bir işaret verir mi? Niye buradan döndü? Buradan dönse daha iyi değil mi? Veya buraya geçebilecek mi? İlk soru bu. İkinci soru niye buradan döndü? Veya düşüşün devamı var mı? Evet. Burası destek olacak mı bakalım? Turuncu.
sıfır nokta dört sentten kaptırsa da gelecekte iki dolar. Güzel. Bakın buradan sıfır nokta bir sentten sıfır nokta sekiz sente. yedi kat para. Canavarus. Evet. İşyat. Buralardan takipte kalırız. Nove problema. Evet, daha kırmamış. Geçiniz. Kaplamin. Evet, bu amca buradaki direnci kırmış. Artık hedef şu anda iki yüz yirmi altı olabilir. A G O. Yukarı doğru bir sıkışma var ama eğer burayı da kırarsa dokuzlara onlara da şu bayrak direği, bu da bir filama görüntüsü ebabında üç lira de dokuz lira de altı lira. dokuzun üstüne altı koyarsak on beş on altılara doğru gider mi? Bunun bir dolar bakalım. Evet, iki buçuk dolarları görmüş iki bin on birde. Hatta beş buçuk dolarlar iki binli yıllarda. En büyük direnç bir dolarda sanki. Evet, bakacağız. T R ilaç. Evet, gördüğümüz gibi çanağı tamamlamış.
Genellikle bu çanağı tamamladıktan sonra ya yatay gidiyor ya şekildeki gibi aşağı çakıyorlar veya biraz aşağıdan sonra yukarı. Üç tane yolu var. Bu üç yoldan birini uygulamış. Peki buradan döner mi yukarı? Böyle bir çanak yapmak isteyecek. Bakacağız. Evet. İhlas, kontür, kontrolmatik. Evet. Geçiniz. Enka. Portföyde mutlaka olması lazım. Evet. kırk beş derecelik açıyla düşe kalka düşe kalka yatırımcısına kazandırıyor. Evet, buranın kırmasıyla da bu çanağı yukarı doğru katlayabilir. Ama portföyde mutlaka olması lazım. P R D yine dün de varmış. Yükselenlerde. Evet, geçiniz. Enerya. Al sana on dört Şubat. Ben konuşmayacağım, şekil konuşsun. Astor. Evet. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Matematikçi iş başında. Kanalın üstünde kal. Şuradaki gibi bir tuzak olacak mı? Ya yeter gayrı ben gidiyorum mu diyecek. Have a nice flight. Ama şurada işlem hacimleri de artmış. Gerçi burada da artmış. Albenisi var. Ne yapalım onu? O zaman Astor'a bir sarı koyalım. L Y D Evet. Fiyatı yüksek. Bunu geçiniz. E Y G O dip çalışması yapıp kalkabilir. Sinpaş G O. Sanki bunu sevmeye başladım gibi. Neden olduğunu anlamışsınızdır. Gördüğünüz gibi fazla düşmemiş. sekiz, yedi. W yaparak kalkmış buradan. Bir dolar bazlı bakalım. sıfır nokta altı sent tepesi. sıfır nokta sıfır sekiz. Burada niye böyle yapmış? Bakalım sol taraf bize bir işaret verecek mi? Peki buraya geçmesi neyi bize ispatlar? Şöyle bir şey çizsek bize yarar mı? Alçalan trend. Buradan çizersek bir icraat güzel olur. Buradan daha var demek. Ama bir şeyi zorlayacak yani sonuçta bu. Düşmek istememiş. Bir de haftalık yani. Kaç haftadır burada takılıyor. İvme yukarı. Hadi bakalım kolay gelsin. O zaman bunu da bir sarılayalım. Bir maş. Migros'taki gibi altı yüz liradan Sinpaş'takinin tam tersini yapmışlar. Burada da altı yüzden dört yüz elli. Hadi bakalım kolay gelsin. Tav.
Burada ne güzel alçalığını yapmış. Sonra da bam bam bam. Peki buradan bir şey çıkartabilir miyiz? Şöyle bir elimizde kalsın. Yeotek. Evet, sonuçta bir, iki, üç, dört destek yapmış. Sanki biraz daha var gibi. Karar vermesine. Ülker'de bakalım. Bakacak bir şey yok. Almak lazım. Portföye koymak lazım bunu da. En azından şurada bir son bulur mu derken burada bir tur demişler. Şurası biraz daha sanki mantıklı geliyor. Artık düşüşün üstüne çıkıp bir çanak olacak mı? İleriki yıllarda. Bakacağız. Çelebi'ye bakalım. Sevdiğim hisselerden bu da. Portföyde olması lazım. Bu da çok iyi getirdi. Bakar mısın? iki bin yirmi üç Aralık sekiz yüz lira, iki bin beş yüz lira. Daha ne yapsın? Şuraya bakın bir iki üç demiş. bir iki üç yukarı doğru dönmüş. Şurada da güzel bir çanak var. Matematikçi yine iş başında. Portföyde olmalı. İtgeo.
Buna haftalık bakmak istiyoruz. Çünkü bir şey göstereceğim. Bakın burada çanağı yapmış, gördük mü? Ne kadar beklemiş yapmak için. iki bin on bir şuraları alsak işte iki bin yirmi. dokuz yıl. dokuz yılda tamamlamış. Ama şuradaki çanağı nasıl yapmış? iki bin yirmi bir. iki bin bir yılda da çat çat koymuş. Matematik bilmek gerekiyor. Matematik candır. Artık buraları dip yapmış. Aynı dibi burası olarak yapmak ister mi? Evet, takipte kalacağız. Bir de dolar bazlı bakalım buna. Evet, bakar mısınız? sıfır nokta sekiz sent şu anda sıfır nokta sıfır sent. İlk önce bir sıfır nokta birleri, sıfır nokta ikileri zorlar çıkmak isterse. Dolar bazlı dipte. Dipte sayılır. Verduren seç öyle gel tarzı bir şey olmuş bu. Horoz. Piyasayla horozlaşmamak lazım. Evet, haftalıkta güzel bir ivme gözüküyor sanki. Ama yine de bir kırmak istemiyor. Kal, altmış ikinin üstünde kalması lazım ki çıkış oluyor diyelim. Şöyle desek ne olur? kırk dört, altmış. kırk altmışta yirmi, altmışın üstüne yirmi koyacak. seksen yaparsa bunu katlayacak yukarı. Yapmak isterse. L M K evet, kanal yapıyor. Bu kanaldakileri almak gerekebilir sanki. Ne kadar daha gider böyle bilmiyorum ama evet, Netol. Sevdiğim hisselerden.
Evet, hissemizi bulduk. Mesela dokuz lirada taban yapmış. Geçmiş yıllarda. dokuz on üç dört lira koysan on yedi. on yedilere gelmiş. Ama artık kırmış. Bu yürüyebilir sanki. Barda kuvvetli. O zaman bir dikkat çekelim. T S K B bakalım. Son hissemiz. Şurada bir bunlar direnç olacak mı bakalım. Şurası. Evet. on ile on iki arası bir kanal mı yapacak yoksa yürüyecek mi? on, on iki, iki koysam on dört. Bir de bunun G I O'su var. Orada bir dikkatinizi çekmek istiyorum. T S G I O. Evet. on dokuzdan on bire. Al sana on dört Şubat. Tak tak tak. Geri vitese takmış. Ama niye takmış? Ona bir bakacağım. Evet. Nedeni hikmeti bu işte diye düşünüyorum. Gelmek istediği noktaya geldi. Sonra da kar satışı. Peki nerede duracak?
En kötü yer burası. Durmak isterse sanki. Arada es vermek isterse de buralar mantıklı gibi duruyor. Mesela aynısı Servet'te var. Çanağı tamamladıktan sonra nasıl böyle güzelce düştü. İşte burada. Çok güzel. sekiz nokta dokuz dolardan on bir ve kar satışı. Mesela buralar dipler mi bunun içinde? Mesela haftalığa geçelim. Bakar mısınız? iki binde bir nokta dört dolardan on sekiz dolar. Ya bu çanağı tamamladı mı acaba? Daha tamamlamamış. Ama mühim olan şurada bir yatay bant yapıyorsa burası dip diyebilir miyiz? Alım için uygun seviye. Şu anda yedi nokta dokuz sekiz sentler, sekiz nokta iki dolarda, yirmi dolarda giderse tepesi. Evet, bol kazançlar diliyoruz efendim. Kendinize iyi bakınız.